Merhaba, hoş geldiniz. Türkçe'de kullanılan Farsça ve Arapça kelimeleri konuşuyoruz. H ile başlayan sözcüklerin on yedinci bölümüne geldik. Bu videomuzda şu kelimeleri konuşacağız. Hafif, hafif, işte hafifin bütün anlamları, Türkçe'de kullanılan bütün anlamlarını konuşmak istiyorum. Tabii elimden gelene kadar. Hafif meşrep, buna bağlı olarak konuşacağız. Meşrep kelimesine değineceğiz. Ee, daha sonra hal kelimesini konuşacağız. Halsizlik ve halsiz, ona bağlı olarak onu konuşacağız. Halin işte birçok anlamını inceleyeceğiz. Halvet kelimesini konuşacağız. Ee, daha sonra Nizamiye Gencevi ve Hafız-ı Şirazi'den halvetle ilgili iki tane şiir size okuyacağım. Türkçe altyazılı olarak tabii. Hafif kelimesinden başlayalım isterseniz. Hafif kelimesi Arapça bir kelimedir. Hafif Türkçe'de çok kullanım alanları var. Aynı hal gibi. Hafif bu şekilde yazılıyor. H ile hafif. Hafif Türkçe'de e, ağır olmayan, yorucu olmayan, insanı rahatsız etmeyen, yükte az olan, ağır olmayan dediğim gibi. E, bir de e, sindirim, yemekler içinde kullanılıyor. Sindirimi çok e, kolay olan yemeklere hafif yemekler deniyor. Az yağlı, sindirimi dediğim gibi daha kolay olan. E, etkisi az olan her şeye de hafif diyoruz. Yani şiddeti olmayan şeylere de hafif diyoruz. Hava içinde kullanıyoruz. Hava akımları içinde kullanıyoruz. Hafif yağmur diyoruz. E, hafif rüzgar diyoruz. Ondan sonra bu anlamları taşıyor hafif. Buna bağlı olarak tabii kapakta bir deyim kullandık. Hafif, hafif meşrep. Meşrep huy demek. Gelenek, görenek demek. Ee, bazı Arapçada ve Farsçada görüş, dünya görüşü anlamına da e, geliyor bazen. Davranış biçimi anlamına da geliyor. Meslek anlamına da gelebiliyor bazen, zaman zaman. Hafif meşrep kelimesine geçersek, bu hafifi silmeyeyim ben isterseniz.
Meşrep. Hafif meşrep biliyorsunuz eskiden daha çok kullanılıyordu bu hafif meşrep kelimesi. Özellikle e, hanımlar için daha çok kullanılıyordu. Şimdi tabii hafif meşrep kavramı tamamen değişti. Artık hatta hafif meşrep diye birisi yok denilecek kadar az. Tabii eskiler yine kullanılıyor bu hafif meşrep kelimesini. Eskiden e, biraz e, cinselliği daha ön plana çıkaran ve fazla makyaj yapan hanımlara hafif meşrep deniyordu. Çok gülen, toplumun kurallarına biraz uymayan, onları aşan kişilere hafif meşrep deniyordu. E, ve aynı zamanda erkekler için de e, biraz daha az, ondan daha az kullanılıyordu. Çok şakacı, yine toplum kurallarına çok uymayan, ağır başlı olmayan kişilere hafif meşrep deniyordu. Hal kelimesi. Hal de Türkçe'de çok kullanım alanı var. Hal kelimesi Arapça bir kelimedir. Hal. Bunun çoğulu ahval. Ahval. Eskiden e, noterlere septe ahval deniyordu. Septe ahval yani durumu not eden, bir dosyada tutan, muhafaza eden, o, o şekilde o anlama geliyordu septe ahval. Yani şimdiki noter. E, dediğim gibi Arapçada durum anlamına geliyor. Bazen çözüm anlamına da geliyor. E, ve insanın sağlığı açısından takat ve dayanıklılık anlamına da geliyor. Yani halsizim demek, yani sağlıklı değilim, rahatsızım aslında, gücüm yok, güçsüzüm anlamına geliyor.
Verip kabul etmiş olarak yani.
Haliyle, haliyle doğal olarak, yani olacak bir durum gibi kullanılıyor. Ee, bir de dert anlamına da geliyor. Sıkıntı anlamına geliyor. Arapçada şimdi anlamına da geliyor. Ee, elhal demek şimdi, şu anda demek. Elhal. Buna bir L koyarsak, bir de L buraya şekilde koyarsak şimdi anlamına geliyor. Hal zamanı vardı eskiden. Şimdiki zamana hal zamanı deniyor. Zamanı hal deniyordu. Arapçada hala da aynı şekilde kullanılıyor. Bir hal daha var. Sebze ve meyve alışveriş merkezleri hal var. O hal Fransızca kökenli bir kelimedir. O da tabii Fransızcasını ben bilmiyorum. Bizim Türkçedeki gibi yazıyor. Hal yazılıyor. Yani bu, onu neden söyledim? Diğer hal bu ona bağlı değil. Bu başka bir dilden gelen bir kelime olduğunu size söylemek, anlatmak istedim.
Daha sonra halvet kelimesine geliyoruz. Halvet yine Arapça bir kelimedir. İsterseniz onu da yazayım. Halvet. Arapçada H ile yazılıyor. Halvet kalabalık olmayan, inziva, bazen de inziva anlamına da geliyor. Issız anlamına da geliyor. Ee, tenhalık, tabi tenha desem tenha da Farsça bir kelime oluyor. Dediğim kelimeleri anlamları taşıyor aslında. Kalabalık olmayan. Ee, ve inziva anlamını ne zaman taşıyor? İşte nefis terbiyesi. Daha çok tasavvufta kullanılan bu kelime tasavvufta ve e, mana a, e, anlamında da çok kullanılıyor. Halvet, nefis terbiyesi için çekilen yere de halvet deniyor. Yani kendiyle e, muhakeme yapan durumlarda halvete çekilirsin. Yalnız kalırsın, yalnızlığa çekilirsin. Halvetin eskiden biliyorsunuz tasavvuf ekolleri varken halveti diye bir tasavvuf ekolü de vardı. Halveti. Bu Osmanlı zamanında ve tarikatların çok yoğun olduğu zamanlarda vardı halveti. Halvet ne kadar kalabalık olmayan ve tenha anlamına geliyorsa tersine celvet, celveti ekolleri de vardı. Celveti tasavvufta. Halkla daha çok haşır neşir olmak demek veya gizli olmayan demek, tenha olmayan demek. Celvet o anlama geliyor. Ee, bu halvetle ilgili ben e, daha başta söylediğim gibi Nizami Gencevi'den size bir şiir söylemek istiyorum. Tasavvuf e, anlamındaki şiirlerini daha çok seçtik. در آن خلوت که دل دریاست آنجا، همه سرچشمه ها آنجاست آنجا. Nizami Gencevi'den idi bu şiir. Hafız-ı Şirazi'den yine irfani bir şiir size okumak istiyorum. Hafız, ار آب حیات ازلی میطلبی، منبعش خاک در خلوت درویشان است. Bizi buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Tekrar görüşmek üzere. Bizi desteklemeye devam edin. Abone olmayı unutmayın. Çok teşekkür ederiz. Hoşça kalın.